Binbir Gece Masalları. Seslendiren Umay Kubay. Üç Elmanın Hikayesi. Ey çağın kralı, zamanın ve bugünlerin efendisi! Rivayet ederler ki Halife Harun Reşit bir gece Veziri Cafer'i yanına çağırdı ve ona şöyle dedi. Şehre inip halkı yöneticilerin tutumu hakkında sorgulamak istiyorum. Şikayetçi oldukları kimseleri görevden alacağız. Övdüklerini ise terfi ettireceğiz. Cafer, "İşitirim ve itaat ederim," dedi. Böylece halife, Cafer ve harem ağası olan Mesrur ile şehre indi. Sokaklarda ve çarşılarda gezinirlerken dar bir sokakta başında balık ağı ve küçük balıkları taşımak için bir sepet, elinde de bir asa olan çok yaşlı bir adamla karşılaştılar. Adam ağır adımlarla yürürken şu dizeleri tekrarlıyordu. Bana derler sen ilminle insanlığa ışık saçarsın. Tıpkı ayın geceyi aydınlattığı gibi. Cevap veririm. Şakanız ve alaylarınız yeter. Şans olmadan ilim nedir ki? Bir gariban zavallı. Eğer beni ilmimle rehin alsalar, kitaplarımla ve mürekkep kutumla birlikte bir günlük erzağım için bile rehin alamazlardı. Kıyamet gününde bile senet çekemezdim. Halife onun dizelerini işitince Cafer'e dedi ki, Bu zavallı adama bak ve dizelerine dikkat et. Zira onlar kesinlikle onun ihtiyaçlarına işaret ediyor. Sonra ona yaklaştı ve "Ey şeyh, ne iş yaparsın?" diye sordu. Yaşlı adam şöyle cevap verdi. Ey efendim, ben ailesini geçindirmek zorunda olan bir balıkçıyım. Öğlen ile bu saat arasında dışarıdaydım ve Allah bana ailemi doyuracak bir şey nasip etmedi. Akşam yemeği almak için kendimi bile rehin veremem. Bu hayattan nefret ediyorum, tiksiniyorum ve ölümü arzuluyorum. Halife, "Peki bizimle Dicle Nehri kıyısına dönüp ağını benim şansıma atmak ister misin? Ne çıkarsa sana yüz altın paraya alacağım." Adam bu sözleri duyunca sevindi ve "Başım üstüne, sizinle döneceğim," dedi. Onlarla birlikte nehre dönüp ağını attı ve bir süre bekledi. Sonra ipi çekip ağı kıyıya sürükledi ve içinde asma kilitli ağır bir sandık belirdi.
Halife sandığı inceledi ve ağırlığına bakıp kaldırdı. Sonra balıkçıya iki yüz dinar verdi ve onu yolcu etti. Mesrur halifenin yardımıyla sandığı saraya taşıdı. Yere koydu ve mumları yaktı. Cafer ve Mesrur sandığı açtılar ve içinde kırmızı yün iplikle bağlanmış bir hurma yaprağı sepeti buldular. Onu açtılar ve içinde bir halı parçası gördüler. Onu da kaldırdılar ve altında dörde katlanmış bir kadın mantosu vardı. Onu da çıkardılar ve sandığın dibinde gümüş külçesi gibi güzel, on dokuz parçaya ayrılmış, öldürülmüş genç bir hanım buldular. Halife onu görünce eyvah diye bağırdı ve gözlerinden yaşlar aktı. Cafer'e dönerek, ey vezirlerin köpeği, saltanatımızda insanlar öldürülüp nehre mi atılacak? Kıyamet gününde üzerimize bir yük ve sorumluluk olsun diye mi? Allah'a yemin ederim ki bu kadının katilinden intikam almalıyız ve onu en kötü şekilde ölüme terk etmeliyiz. Ve hemen ardından ekledi. Şimdi Abbasoğullarından geldiğimiz kadar emin ol ki eğer onu öldüreni bize getirmezsen, adaletini sağlamazsak seni ve kırk akrabanı sarayımın kapısında yan yana asacağım. Halife son derece öfkeliydi. Cafer, bana üç gün mühlet ver dedi. Halife ise, sana bu mühleti veriyorum diye cevapladı. Cafer onun huzurundan ayrıldı ve kendi evine döndü. Üzüntü içinde kendi kendine şöyle diyordu. Bu genç kızı öldüreni nasıl bulacağım ki onu halifenin önüne getireyim? Eğer katilden başkasını getirirsem bu Rabbim tarafından üzerime yüklenecektir. Gerçekten ne yapacağımı bilemiyorum. Üç gün boyunca evinde kaldı ve dördüncü gün halife haznedarlarından birini onu çağırması için gönderdi. Huzura geldiğinde ona, "O genç kızı öldüren nerede?" diye sordu. Cafer, "Ey müminlerin emiri, ben öldürülmüş kişilerin müfettişi miyim ki onu kimin öldürdüğünü bileyim?" diye cevap verdi. Halife onun cevabına çok sinirlendi ve onun saray kapısının önüne asılmasını emretti. Ardından Bağdat sokaklarında bir tellalın şöyle bağırmasını buyurdu.
Kim ki halifenin veziri Cafer el-Barmaki'nin ve Barmekoğullarından kırk kuzeni ve akrabasının saray kapısı önünde asılmasını görmek isterse gelsin ve baksın. Halk nedenini bilmeden Cafer ve akrabalarının idamını izlemek için şehrin her yerinden akın etti. Sonra darağacını kurdular ve Cafer'le diğerlerini asılmaya hazır bir şekilde altına diktiler. Ancak herkes halifenin işaretini beklerken kalabalık Cafer ve Barmekoğulları için ağlarken tam da o anda ay gibi ışık saçan, güzel yüzlü, zarif giyimli, siyah ve parlak gözlü, çiçeğe benzeyen beyaz alınlı, gül kırmızısı yanaklı, sakalının çıktığı yerde genç tüyleri olan ve bir ambergris tanesi gibi benekli genç bir adam kalabalığı iterek vezirin hemen önüne geldi ve ona şöyle dedi. Bu darlıktan kurtul ey emirlerin prensi ve fakirlerin sığınağı. Sandıkta bulduğunuz kadını öldüren benim. Bu yüzden beni onun yerine asın ve onun adaletini bende sağlayın. Cafer gencin itirafını duyduğunda kendi kurtuluşuna sevindi. Ancak güzel genç adama üzüldü ve onun için yas tuttu. Daha onlar konuşurken kalabalığın arasında çok yaşlı, ak saçlı başka bir adam ilerledi ve halkın arasından yolunu iterek Cafer'in ve gencin yanına geldi. Onlara selam verdi ve şöyle dedi. Ey vezir ve eşsiz prens! Bu gencin sözlerine inanma. Kesinlikle o genç kızı benden başka kimse öldürmedi. Onun intikamını benden şimdi al. Zira eğer bunu yapmazsan bunu Yüce Allah'ın huzurunda senden talep edeceğim. Bunun üzerine genç adam, "Ey vezir! Bu yaşlı bir bunak ve ne dediğini bilmiyor. Onu öldüren benim. Bu yüzden intikamını benden al," dedi. Yaşlı adam, "Ey oğlum, sen gençsin ve dünyanın zevklerini istiyorsun. Ben ise yaşlıyım, yorgunum ve bu dünyadan bıktım. Hayatımı senin, vezirin ve kuzenlerinin fidyesi olarak sunacağım. O genç kızı benden başka kimse öldürmedi. Bu yüzden Allah aşkına beni asmakta acele et. Zira onunki gittikten sonra bende bir hayat kalmadı," dedi. Vezir bu tuhaflığa çok şaşırdı ve genç adamla yaşlı adamı alarak halifenin huzuruna götürdü. Huzurunda yedi kez yer öptükten sonra, "Ey müminlerin emiri, sana genç kızın katilini getirdim," dedi. Halife, "O nerede?" diye sordu ve Cafer, Bu genç adam katil benim diyor. Bu yaşlı adam ise onu yalanlayarak katil benim diyor. Ve işte ikisi de önünde duruyor diye cevap verdi. Halife yaşlı adama ve genç adama baktı ve hanginiz kızı öldürdü diye sordu. Genç adam, onu benden başka kimse öldürmedi diye cevap verdi. Yaşlı adamsa, gerçekten de onu benden başka kimse öldürmedi dedi. Bunun üzerine Halife Cafer'e, ikisini de al ve ikisini de as dedi. Ama Cafer, madem ki biri katildi, diğerini asmak sadece haksızlık olur diye karşılık verdi. Göğü yükselten ve yeryüzünü bir halı gibi yayanın adına yemin ederim ki diye bağırdı genç adam. O genç kızı öldüren benim. Ve onun nasıl öldürüldüğünü, sepeti, mantoyu, halı parçasını, yani halifenin üzerinde bulduğu her şeyi tarif etmeye hazırım diye devam etti. Daha sonra genç adam sandıkta bulunan her şeyi en ince ayrıntısına kadar tarif etti. Böylece halife genç adamın katil olduğundan emin oldu. Şaşırdı ve ona, bu genç kızı haksız yere neden öldürdün ve işkence görmeden suçu neden itiraf ettin? Hayatını teslim etmek için buraya neden geldin? Ve onun intikamını benden alın diye neden dedin? Diye sordu. Genç adam şöyle cevap verdi. Bil ki ey müminlerin emiri, bu kadın benim karımdı ve çocuklarımın annesiydi. Aynı zamanda kuzenim ve bu yaşlı adamın, yani babamın öz kardeşinin kızıydı. Onunla evlendiğimde bir genç kızdı ve Allah bana ondan üç erkek çocuk nasip etti. Beni seviyordu ve bana hizmet ediyordu. Onda hiçbir kötülük görmedim. Çünkü ben de onu çok seviyordum. Ancak bu ayın ilk gününde ağır bir hastalığa yakalandı ve ona doktorlar getirdim. Yavaş yavaş iyileşmeye başladı ve hamama gitmesini istediğimde, "Hamama gitmeden önce canımın çok çektiği bir şey var," dedi. Ben de işitiriz ve uyarız dedim. Nedir o diye sordum. O da, bir elma için aşırı bir istek duyuyorum. Canım nasıl çekiyor anlatamam. Onu koklamak ve bir parça ısırmak istiyorum dedi. Ben de, Bin tane canın istese de onları yerine getirmeye çalışırım diye cevap verdim. Hemen şehre gittim ve elma aradım ama bulamadım. Oysa her biri bir altın dinara mal olsa bile onları alırdım. Buna üzüldüm ve eve dönüp, "Ey amcamın kızı, Allah'a yemin ederim ki çok aradım ama istediğin elmayı bir türlü bulamadım" dedim. O çok zayıf olduğu için üzüldü ve o gece zayıflığı daha da arttı. Onun için çok endişelendim ve çok korktum. Sabah olunca tekrar dışarı çıktım ve bahçeleri tek tek dolaştım. Ancak hiçbir yerde bir elma bulamadım. Sonunda yaşlı bir bahçıvanla karşılaştım. Ona elma sordum ve o da, "Ey oğlum, bu meyve bizim için nadirdir ve şimdi sadece halifenin Basra'daki bahçesinde bulunur. Oradaki bahçıvan onu halifenin yemesi için saklar" diye cevap verdi. Başarısızlığımdan dolayı üzülerek evime döndüm. Karıma olan sevgim ve şefkatim beni bu yolculuğu üstlenmeye itti. Bu yüzden hazırlandım ve yola çıktım. on beş gün ve gece gidip gelerek seyahat ettim ve bahçıvandan üç dinara aldığım üç elmayı ona getirdim. Ama karımın yanına girip onları önüne koyduğumda onlardan hiç zevk almadı. Tatlarını hiç beğenmemişti ve onları yanına bıraktı. Çünkü zayıflığı ve ateşi artmıştı. Hastalığı on gün boyunca azalmadan devam etti. Bu süreden sonra da iyileşmeye başladı. Sonra evimden ayrıldım ve dükkanıma gidip orada alım satım yaptım. Öğlen vakti mızrak gibi uzun, çirkin, büyük, zenci bir köle dükkanımın önünden geçti. Elinde o üç elmadan biriyle oynuyordu. "Ey iyi kölem," dedim. "O elmayı nereden aldığını söyle bana. Ben de ondan alayım." Güldü ve "Onu hanımdan aldım" diye cevap verdi. Zira ben uzaktaydım ve döndüğümde onu hasta yatarken ve yanında üç elma dururken buldum ve bana, "Kocam olan boynuzlu ahmak onlar için Basra'ya yolculuk yaptı ve üç dinara satın aldı" dedi. Ben de onunla yiyip içtim ve bu elmayı da ondan aldım.
Ey müminlerin emiri! Kölenin bu sözlerini duyduğumda dünya gözümde karardı. Başımdan aşağı kaynar sular döküldü ve yerimden kalkıp dükkanımı kilitledim. Aşırı öfkeden kendimi kaybetmiş bir halde eve geldim. Elmaları aradım ve üçünden sadece ikisini buldum. Sonra karıma, "Ey kuzenim, üçüncü elma nereye gitti?" diye sordum. Başını yorgun bir şekilde kaldırdı ve "Bilmiyorum ey amcamın oğlu, nereye gitti ki? Buralarda bir yerdedir" diye cevap verdi. Bu durum kölenin doğruyu söylediğine beni ikna etti ve bu yüzden bir bıçak aldım ve karımın arkasına gelerek tek kelime etmeden göğsüne çıktım ve boğazını kestim. Sonra başını ve uzuvlarını parçalara ayırdım ve onu mantosuna ve bir parça halıya sarıp aceleyle diktim ve bir sandığa koydum. Sıkıca kilitledim. Katırıma yükledim ve kendi ellerimle Dicle'ye attım. Allah aşkına ey müminlerin emiri, beni asmakta acele et. Zira kıyamet gününde intikam almak için bana yalvaracağından korkuyorum. Çünkü onu nehre attığımda ve kimse bundan haberdar olmadığında eve dönerken en büyük oğlumu ağlarken buldum. Annesine ne yaptığımı bilmiyordu. Ona, "Ne ağlattı seni oğlum?" diye sordum ve o da, "Anacığımın yanında duran üç elmadan birini aldım ve kardeşlerimle oynamak için sokağa indim. Tam o sırada uzun boylu, siyah, iri bir köle onu elimden kaptı ve "Bunu nereden aldın?" dedi. Ben de babam onun için çok uzaklara seyahat etti ve hasta olan anneme Basra'dan getirdi ve üç dinar ödediği iki elma daha var dedim. Sözlerimi hiç aldırış etmedi ve ben elmayı ikinci ve üçüncü kez istedim. Ama o beni tokatladı, tekmeledi ve onunla kaçtı. Annemin elma yüzünden beni dövmesinden korktum. Bu yüzden ondan korkarak kardeşlerimle şehir dışına çıktık ve akşam üzerimize çökene kadar orada kaldık. Ve gerçekten ondan korkuyorum. Şimdi de Allah aşkına lütfen babacığım, ona bundan bahsetme, yoksa hastalığı artar. Çocuğumun dediklerini duyduğumda o kölenin karıma, yani amcamın kızına iftira attığını anladım ve onu haksız yere öldürdüğümden emin oldum. Bu yüzden aşırı derecede ağladım ve hemen sonra bu yaşlı adam, yani amcam ve babası içeri geldi. Ona ne olduğunu anlattım ve yanıma oturdu. O da ağladı ve gece yarısına kadar ağlamayı bırakmadık.
Son beş gündür onun için yas tutuyoruz ve haksız yere öldürüldüğü için en derin kederle kahroluyoruz. Bu olay o kölenin, yani o zenci kölenin sebepsiz yalanından kaynaklandı ve onu öldürme şeklim buydu. Bu yüzden sana atalarının şerefine yalvarıyorum. Beni öldürmekte acele et ve onun adaletini bende sağla. Zira ondan sonra benim için artık hayat falan yok. Halife onun sözlerine hayran kaldı ve "Allah'a yemin ederim ki bu genç adam mazurdur ve bu zor durumda olanı ve acı çekeni rahatlatacak, yüce kralı memnun edecek bir iş yapacağım." Ve Şehrazat gün ağardığını fark etti. İzin verilen sözünü söylemekten vazgeçti. Ertesi gece olduğunda dedi ki, "Ey hayırlı kral! Halifenin sadece köleyi asacağına, çünkü gencin mazur olduğuna dair yemin ettiğini işittim." Sonra Cafer'e dönüp ona, "Bu lanetli köleyi, bu felaketin tek nedeni olanı bana getir ve eğer onu üç gün içinde bana getirmezsen onun yerine sen öldürüleceksin," dedi. Cafer ağlayarak dışarı çıktı ve "İki ölüm beni çoktan kuşattı," diye söylendi. Bu işte kurnazlık ve hile fayda etmez ama beni ilk seferde koruyan o, ikinci kez de koruyabilir. Allah'a andolsun ki kalan üç günümde evimden ayrılmayacağım ve yüce Rabbim dilediğini yapsın. Böylece üç gün evinde kaldı ve dördüncü gün kadıları ve yasal tanıkları çağırdı. Son vasiyetini açıkladı ve ağlayan çocuklarına veda etti. Hemen sonra halifeden bir haberci geldi ve ona, "Müminlerin emiri olabilecek en şiddetli öfke içindedir. Beni seni aramaya gönderdi ve eğer köle gelmezse onun yerine senin asılacağına dair yemin etti," dedi. Cafer bunu duyduğunda ağladı. Çocukları, köleleri ve evdeki herkes de onunla birlikte ağladı. En küçük kızı hariç herkese veda ettikten sonra ona da veda etmeye başladı. Zira bu küçük kızı diğer tüm çocuklarından daha çok seviyordu. Onu göğsüne bastırdı, öptü. Ondan ayrıldığı için acı acı ağladı. Tam da o sırada elbisesinin göğüs cebinde yuvarlak bir şey hissetti ve ona, "Ey küçük kızım, göğüs cebinde ne var?" diye sordu.
Ey babacığım, diye cevap verdi küçük kız. Üzerinde Efendimiz Halife'nin adı yazılı olan bir elma var. Kölemiz Reyhan onu dört gün önce bana getirdi ve ben de ona iki dinar verene kadar elmayı bana geri vermedi. Cafer köleden ve elmadan bahsedildiğini duyunca sevindi. Elini kızının cebine soktu. Elmayı çıkardı ve onu tanıdı. Ey sıkıntıyı çabucak gideren, dedi. Sonra köleyi getirmelerini emretti ve ona, "Utan Reyhan, bu elmayı nereden aldın? Çabuk söyle," diye bağırdı. Allah aşkına ey efendim, diye cevap verdi Reyhan. Bir yalan bir adamı bir kez kurtarsa da gerçek onu tekrar tekrar ve iyi bir şekilde kurtarabilir. Bu elmayı senin sarayından ya da müminlerin emirinin bahçesinden çalmadım. Gerçek şu ki beş gün önce bu şehrin sokaklarından birinde yürürken birkaç küçük çocuğu oyun oynarken gördüm ve birinin elinde bu elma vardı. Onu elinden kaptım ve onu dövdüm. O da ağladı ve şöyle dedi. Ey delikanlı, bu elma annemin ve o hasta. Babama bir elma canının çektiğini söyledi. Bu yüzden babam Basra'ya seyahat etti ve ona üç altın paraya üç elma satın aldı. Ben de onlardan birini oynamak için aldım, dedi. Tekrar ağladı ama sözlerine hiç aldırış etmedim ve onu alıp buraya getirdim. Küçük hanımım da onu benden iki altın dinara satın aldı ve bütün hikaye budur. Cafer onun sözlerini duyduğunda genç kızın cinayetinin ve tüm sefaletin kendi kölesinden kaynaklandığına hayret etti. Kendi kurtuluşuna sevinirken kölenin kendisine olan ilişkisi yüzünden üzüldü. Sonra kölenin elini tuttu ve onu halifeye götürerek hikayeyi baştan sona anlattı. Halife aşırı derecede şaşırdı. Gülmekten sırt üstü düştü ve hikayenin kaydedilmesini, halk arasında duyurulmasını emretti. Ama Cafer, "Ey müminlerin emiri, bu maceraya şaşırma. Zira o, Mısır'ın veziri Nurettin Ali'nin ve kardeşi Şemseddin Muhammed'in hikayesinden daha harika değildir." Halife, "Anlat onu ama bu hikayeden daha tuhaf ne olabilir ki?" diye sordu. Cafer ise şöyle cevap verdi. Ey müminlerin emiri, onu sana sadece kölemi affetmen şartıyla anlatacağım. Halife de karşılık verdi. Eğer gerçekten üç elma hikayesinden daha tuhafsa onun kanını sana bağışlarım. Değilse köleni kesinlikle öldüreceğim.
Böylece Cafer, "Ey müminlerin emiri, sana Nureddin Ali'nin ve kardeşi Şemseddin Muhammed'in hikayesini anlatacağım" diyerek başladı. Bu masalın devamını Binbir Gece Masalları serisindeki diğer masallar arasında bulabilirsiniz.